Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle emzik askısı yapacağız. Daha önce denenmemiş ve yeni bir düğüm tekniğiyle geldim. Yani ben denemedim. Belki başka bir yerde vardır. Ben fotoğrafını görerek çalışmayı yapmayı tercih ettim ve sizden de 4-5 kişi bana bu modeli attı. Buna benzer modeller de gelmişti. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İplerle ilgili 3 mm kalınlıkta makrome ipi tercih ettim. Taranabilir. Krem rengi kullandım. Modeli her zaman güzel gösteren bir renk olduğu için. Aynı zamanda şöyle bir emzik askısı aparatım var. Aparat ve iplere açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden satın alabilirsiniz. Oralardan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda yapmamı istediğiniz modelleri bana Instagram hesaplarımdan ulaştırmayı unutmayın ve takip ederseniz çok sevinirim. 3 tane makrome ipi kestim. Bir tanesi 2 metre, diğer ikisi 3,5 metre. İplerimi bu şekilde eşitledim. Şöyle. Halka kısmını aparatımın halkasından önden arkaya doğru geçiriyorum. Arkadaki halkadan öndeki iplerimi geçirip çekiyorum ve sıkıyorum. Bu şekilde 3 tane ipimi de takıyorum. Bu şekilde bantla sabitledim. Ben masa üzerinde yaptığım için bir yere asarak da yapabilirsiniz ama örmesi daha zor olacaktır. İplerimi taktım. Şimdi örme kısmına başlayacağız. Düz çizgi şeklinde öreceğim. Daha önce kullandığımız bir teknik ama farklı bir motif çıkartacağız ortaya. Soldaki iki ipimi ortaya doğru her bir ipimi ikişer defa olmak üzere üzerine atarak örüyorum. Alttaki ipimi aldım. İpimin üzerine geldim ve halkasından geçirip çektim. Tekrar attım ve halkasından geçirip çektim. Farklı ip çeşitlerini de kullanabilirsiniz. Tüm iplerimi bu şekilde üzerine atarak örüyorum. İlk örme kısmını tamamladım. Şimdi geriye doğru öreceğiz. Ördüğümüz kısmı bırakıyoruz. O kısmı örmüyoruz. En son ördüğümüz ipi yukarı doğru öreceğiz. İpi sol elimle tutuyorum yukarı doğru. Alttaki ipimi üzerine atıyorum ve sıkıyorum. Tekrar.
Daha sonrasında ördüğüm ipi tekrar geriye doğru dönüyorum. İki ipi daha örüyorum. Dönme işlemini bitirdikten sonra tekrar geriye dönüyorum. İki ipi tekrar örüyorum. Sonra tekrar dönüyorum. Bu şekilde zikzak bir model oluşturuyorum ve tekrar dönüyorum. Ve son olarak tekrar geriye dönüyorum ve birleştireceğim. Ve tamamlamış oldum. Şimdi iç kısma doğru bu işlemi bitireceğim. Yukarıdan bıraktığım tek ipimi, ördüğüm ipimi tutup üzerine örüyorum. Bu şekilde sıktığımda zaten gördüğünüz gibi birleşmiş oluyor. Şimdi ikinci düğümünü de atacağım. Şöyle tutuyorum kaymaması için. Tekrar üzerine atıp iyice sıktım. Gördüğünüz gibi yaprak modelim oluşmuş oldu. Şimdi yukarıdan gelen ipimi tekrar devam edeceğim örmeye. Çift olan ipimi tutuyorum. Aşağıya doğru her bir ipi ikişer defa yine düğümlüyorum.
Şimdi ana ipim çift ipimin yanındaki ipi kullanarak yine yukarıda yaptığım modelin aynısını yapacağım. Yukarı doğru tutup alttaki 3 ipimi örüyorum. Çift ipimi tutup tekrar şu kısımda olduğu gibi devam ettiriyorum aşağıya doğru. İki yaprağını bu şekilde tamamladım. Şimdi aynı şekilde 3 ve 4 yapraklı yapmak istiyorum ben. Aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Yine son ipimi yukarı doğru örüyorum. 3 ipim altta kalıyor. Yine yukarıdaki gibi ikişer olarak dönüyorum ve en sonda yukarıda bıraktığım bir ipimi birleştiriyorum. Bağlama işlemi için alt kısımdan bir tane ipimi yukarı doğru şöyle halka oluşturuyorum. Daha sonrasında en uzun ipimizi kullanalım. Daha rahat olsun. Şöyle İstediğiniz boyda ayarlayabilirsiniz. Bu yuvarlağı bu halkamızın içinden emziğimizi geçireceğiz. Şöyle halkamı yaptım. Sıkıca tutuyorum. Daha sonrasında fazladan kestiğim ipimi ucu yukarı gelecek şekilde altta bir tane halka oluşturuyorum ve etrafına sarıyorum. Şöyle sıkıca sarma işlemini tamamladım. Şimdi halkamın içinden geçireceğim ve çekeceğim. Geçirdim. Üstteki ipimi çektim. Ve kesip tarıyorum uç kısmını. Yukarıdaki iplerimi kestim. Bu şekilde. Alt kısımda oluşan halkam dışında kalan şu iplerimi istediğiniz uzunlukta kesebilirsiniz. Ben bu şekilde kestim ve şöyle tamamlanmış oldu. Püskülümü tarıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.